Şimdi video kayda başlayınca sesin volüm olarak aşağı iniyor. Ondan sonra da aşağıda bana yorumlarda şey diyorlar. Barış abi niye Zeki dayıma mikrofon almıyorsun? Para yok.
Doğru. Pahalı bir şey.
Selam, ben Barış.
Selam, ben Zeki.
Arkadaşlar merhaba, videomuza hoş geldiniz. Bugün sizlere fiyat performans olarak değerlendirdiğimiz bir ateş kutusu var. Bunu da bayağı gömeydin bari, <laughs> şöyle şuralara falan gömeydin. Şimdi hep soruyordunuz, birkaç ateş kutusu denedik, inceledik.
Kes kes kes.
Şimdi birkaç tane ateş kutusu denedik, inceledik ve videoların altında hocam bu biraz pahalı, tamam güzel çalışıyor olabilir ama fiyatı pahalı. Bize hem performanslı çalışan hem ekonomik bir ateş kutusu incele dediler hocam.
Evet.
Hocam, Zeki hocam. Korona bitti mi abi, sarılıyorsun falan ya.
Vallahi artık bitse de bitmese de yapacak bir şey yok.
Hakikaten. Biz zaten bir olduk yani, <laughs> artık şey yok.
Bir o.
Sürekli yan yanayız.
Yani Allah korusun.
Her neyse, Nature Compact'ın şu şey çıktı, logosu çıktı. Şunu şurada göstereyim. O biraz hırpaladım biliyor musun? Böyle takıp takıp oynadım.
Ha.
Şurada dursun, kaybetmeyelim. Nature Compact'ın ateş kutusu.
Abi minicik bir şey ya. Her yere sığsın işte. At çantaya geçsin.
Çantaya sığar değil mi abi? Mesela çantada CamelBak'ın arkasına salla bunu.
Salla gitsin abi.
Yırtmaz delmez. Aç abi.
Çünkü kabı var ya.
Kabı da güzel ha.
Tabii canım.
Paslanmaz çelikten imal edilmiş, 1 milim kalınlığa sahip, 575 gram ağırlığına sahip ve 10 kilogramda ağırlığı kaldırabilen bir kapasiteye sahip bir ateş kutusu. Burada da şöyle bir kullanım kılavuzu, talimatı vesairesi var. Ha, bu çok önemli değil. Neden? Çünkü bu videoyu izliyorsun. Biz zaten kullanım kılavuzuyuz.
Sana bir şey diyeyim mi? Kullanma kılavuzunu her şeyin içine korlar. Hiç de bakmak yani.
<laughs> Aynen öyle abi.
Değil mi?
Abi ama şöyle düşün. Bu video her şeyi anlatacak.
Daha, tabii.
Anladın mı?
Tabii.
Ürünümüzü daha öncesinde denedik, test ettik. 7 parçadan oluşan bir ürün. Şimdi ateş kutusunda en kafamıza takılan sorulardan bir tanesi ne biliyor musunuz Zeki dayı? Bir, kolay kuruluyor mu?
Evet.
Değil mi?
Tabii. Tabii.
Yani çünkü biliyorsun ne ateş kutuları kurduk biz.
Evet.
Allah muhafaza yani iki taş koy ateş ortasında yak, daha şey olursun.
Evet.
Şimdi ateş kutumuzu hemen bir kuralım. Ondan sonra bakalım. Bak abi gel. Şimdi şu arka tarafı, tamam mı bak. Şuralarda delikler var. Bunda da bu delikler var. Abi şöyle geçiriyorum, bırakıyorum, bitti. Bak bunu da geçirdim. Bıraktım, bitti. Ortayı ver abi. Ortası. Heh. Şunu da getiriyorsun abi. Bak şurada yerleri var yine. Şuralara getirdim, bıraktım, bitti. Ondan sonra bak şunu da şuraya getirdim. Şurası da takıldı mı?
Bayağı pratik. Yardım edeyim mi?
Hah, bitti.
Evet.
Aha vurdum.
Yani pratik olacak.
Yani zorlamaya gerek yok.
Pratik.
Değil mi Zeki dayı?
Aynen, aynen, aynen.
Hop.
Pratik olacak abi.
Üst tarafında yerleştirdiğimizde 7 parça olarak oluşturulan ateş kutumuz bu şekilde tamamlanmış oluyor sevgili gençler. Şimdi ikinci kafamıza takılan sorulardan bir tanesi. Yani ben bir ateş kutusu alsam kafama ne takılırdı? Bir, rahat kuruluyor mu? Evet, pratik rahat kuruldu. İki, ne olur? Ateşi içinde muhafaza edebiliyor mu? Performanslı bir şekilde ateş sağlayabiliyor mu bize? Doğru mu Zeki abi?
Doğru.
Şimdi abi çakmak var mı?
Var.
Yok de.
Yok.
Yalan söylüyorsun. Cebinde çakmak var. Bak <laughs> yalan söylüyor.
Var yok.
<laughs> Demin var dedi.
Ama ya, tamam.
Al abi. Tamam. Madem öyle kaşındın al abi. Ah bu bir. Ah bu da iki. Buyur abi ateşimizi yak hadi. Ben de şurada küçük odunları ayarlayayım hemen. Zaten birkaç tane ayarlamıştık da. Zeki dayım da ateşimizi yaksın. Üstünde de büyük demliğimizi full su doldurduk. Onu yapacağız. Bu demlik kaç litre alır ya? Ne yapıyorsun? Onun arkasına gizliden çakmakla mı yakacaksın ya?
Görmezsin arkadaşlar nasıl yaktım. Çakmakla yakacağım.
Öyle öyle sana. Bak, tamam bitti gördün mü? Yananı bıraktı da yanmayanı attı içine, bakar mısın?
Uy uy uy.
Helal be Zeki dayım. Şeyi gördün değil mi? Yanmayanı içine attı.
Marifet. Marifet Zeki dayı da değil. Aha şurada, aha şurada.
Sal abi içine doldur. Şimdi ateşi muhafaza edip etmediğini test edeceğiz ya abi.
Tabii. Sen doldur ya.
Al, bas içine, hiç acıma. Büyük, artık büyükleri hemen atabiliriz.
Aynen.
Sönecek mi sönmeyecek mi abi? Bütün her şeyi deniyoruz şu an. Bilerek boğuyorum biliyor musun bunu? Ondan sonra şey diyorlar. Yok ateş kutusu boğulduydu da sen işte videoda şey yaptıydın da. Ya hocam burada biz ürün sevicilik yapmıyoruz yani. Ürünü kullanıyoruz. Beğendiysek ürün böyle şöyle diyoruz yani. Ah.
Yani hatıra fetva vermiyoruz.
Aynen öyle. Hatırlık bir şey yok abi. Ben bunun üreticisini ne tanırım?
Ya.
Ne kadar arkadaşlık edebilirim? Sivas'ta bile olmayan bir insan yani. Gel üstten çek ne kadar doldurduğumu. Devam edeceğim yani. Şu an doldurmaya da.
Full bastım abi. Yeri yok. Bu arada şunu deneyeceğiz. Burada
Bir de dikkat edersen rüzgar yandan vuruyor.
aynen. Aa, bunun üstüne attık abi. 2 litreden fazla da su var içinde.
Demliği şu tarafa getirelim. Rüzgar yönünde değil ki.
Biraz sıcak olsun. Ben belki sıcak demlik kulpu seviyorum.
Elin yanar kardeş.
Doğru diyor.
He.
El yanacak el kaldı sanki bizde.
Olsun yine de.
Şimdi ürüne ne dedin abi? Hızlıdan seriden bir değerlendirme versene biraz.
Vallahi
Yalnız volümün yine aşağılara indi.
alev, iyice alev veriyor. Boğulmadı. Güzel. Şimdilik iyi gidiyor.
Kaynatma performansına bakacağız diyor.
Bakacağız, evet. Şimdi rüzgarın olması dolayısıyla biraz sıkıntı çekebiliriz. Normalde az rüzgar olsa alev direkt yukarı vuracaktır.
Tabii şu an mesela rüzgar şey yapınca yukarı doğru vuruyor. Şu an bizim önümüz komple ateş yani.
Evet.
Orada kamera şu taraftan gel şöyle şuradan bir... Aa, orada alev oldu. Biraz sıcak oldu biliyor musun? Zeki abi.
Bayağı sıcak.
Şu an yanmada herhangi bir sıkıntısı yok. Ha bu arada mesela bunun içinden şu çıkıyor ya. İşte kullanım kılavuzu. Bunun en güzel yanı ne biliyor musun? Ateş başlatmak için atıyorsun abi içine güzelce. Tamam mı? Ha şöyle atıyorsun. Bizimkiler ne kadar başlamış olsa da.
Evet.
Şimdi ufak bir mola verelim. Bir kaynasın. Dakikasını bir ölçelim abi.
Tamam. Saat
Ona doğru söyleriz. Saat 15.01.
15.00 15'te koyduk. 15.00'da koyduk.
Tamam 15'te koyduk. Hadi bakalım. Sevgili gençler şu an 15.21, 21 dakika geçti. 2 litre suyumuzu
Kaynattı.
daha önce kaynatmış. 20 dakikada kaynattı diyebiliriz.
20 dakikada kaynattı.
<laughs> Çünkü şu kaynama şey yani.
Hı.
Şey bir kaynama değil, az bir kaynama değil. Şimdi çayımızı falan demleyelim. Ateş kutusunun son değerlendirmesini çayımızı içerken yapalım. Olur mu Zeki abi?
Tamam.
Sen malzeme bu taşmaya başladı abi. Aşırı kaynatıyor şu an. Tamam kestik hadi. Şu an kestik. Fışkır diyor çünkü. Bu kaynatmanın üstüne çıktı.
Evet.
<laughs> Zeki dayım. Çayımız da demlendi. Altı da tekrardan kaynadı. Yalnız bir şey değil mi? Çay da çay olmuş ha. Elin yanmasın. Yanabilir. Gel. Süleyman şey. La elin yanar diyorum ya. Yaşlı bu abi. Şimdi bak. Abi o kadar malzemeyi bastık, o kadar doldurduk içine. Yo yo kenara at artık. O her türlü kaynar artık daha bir şey yok. Şimdi neye döndük abi? Köze döndük mü? Neredeyse bütün odunlarımız duruyor üstünde. Fazla yaklaştırma, sıcak biliyor musun? Erir.
Göze döndü.
Kamera erir.
Kül olacak bak orada bak.
Bitecek değil mi?
Bitecek.
Ama şu an var ya, ızgara yaparsın ha.
Evet.
Yapılır. <clears throat>
Peki çayımızdan bir yudum alalım Zeki abi. Sen çubuk mu isteyeceksin şimdi?
Yok yok abi.
Aa, ben sana yaptım ya.
Tüh diyor adam diyor. Diyor ki ya kaşığı unutmuşum, çay kaşığı. Hadi bak.
<laughs> Bir de doğadayız.
Hadi bak. Ya aha kaşık ya.
Aha aha ben sana yaptım.
Teşekkür ederim.
Hah buyur. Ben de bir çayın tadına bakayım. Kamera arkası da içecek inşallah. Çayını bir gün içer.
İçer içer.
Ah, iyi olmuş. Köz ateşinde başka oluyor. Sevgili gençler, şimdi Nature Compact'ın paslanmaz çelikten imal ettiği 575 gram olan 10 kilo kaldırma kapasitesine sahip olan ateş kutusunu inceledik. Zeki abi son yorumlarını bir alayım. Performans olarak 20 dakikada 2 litre suyu kaynattı. Nereden baksan bir ocak kıvamına yakın.
Evet.
Yani tam ocak kıvamı değil de yakın diyebiliriz yani gaza. Ne dersin abi? Nasıl buldun?
Performansı güzel. Saç kalınlığı güzel. Bir milim saç kalınlığı var. Kolay kolay esnemez. Şimdi mesela ben şöyle ayağımı vursam, şey yapsam
Devirsen.
eğilmez.
Dağılma da yok. Ben de ona bakayım dedim bu arada. Hani şöyle.
Tabii. Tabii.
Çünkü bazı ateş kutuları şöyle kurulumu çok kolay oluyor. Mesela bir vuruyorsun çat. Sağ solu gidiyor, bir bakmışsın ateşi şey yapmıyor. Gerçi üstüne zaten bayağı da bir ağırlık koyduk.
Bir de şu aralığı var ya, sac aralığı. Buradan hava almak için biraz daha yüksek tutmuş.
Evet, şuradaki mesafeden bahsediyor.
He.
Şurası. Şu an sıcak olduğu için elde edilemiyor. O da hem ideal olmuş yani bir çalışma olmuş orada.
Evet.
Ateşi kaybetmeden kullanabiliyor. Rüzgarsız alanda çok iyi çalışıyor. Rüzgarda da biraz performans düşüklüğü yaşanıyor. O da rüzgardan dolayı yani.
Tabii.
Çünkü ateş bu tarafa doğru gidiyor.
Tabii.
Ya da bu tarafa ya da o tarafa ya da bu tarafa fark ediyor. Yani dört tarafa aşağı inmeyeceği için. Ama mesela şurada hani rüzgarın geldiği yönde bir siperlik koyduğumuz zaman daha hızlı mesela 18-17 dakikaya kadar düşeceğine inanıyorum ben.
Düşer.
Ürün hakkında söyleyeceğim başka bir şey var mı abi?
Hayır, şimdi demlik emaya demlik.
Heh. O tabii o kalın, onu geçtim.
Artı çok su, 2 litreye yakın su var.
Aynen.
1800 mü ne?
Bence 2'dir o.
2 diyelim yani. Küçük demliği koysak daha çabuk kaynatır.
Tabii. Ürün bu şekildeydi sevgili gençler. Siz de peki doğada çay demlemeyi seviyor musunuz? Doğada demlenen çayın tadının farklı olduğunu farkında mısınız diye bir soru sorayım size. Değil mi?
Bir şeker daha lazım bana.
Şeker mi vereyim? Tamam.
Tadı güzel de biraz daha tatlı olmasını istiyorum.
Şeker seviyor bu adam ya. Hadi buyur. Sevgili dostlarım, bu tarz videoların gelmesini istiyorsanız kanala abone olmayı, videoya yorum yapmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Doğada bir gün görüşürüz.
Doğada görüşürüz.
Makineyi. Aa şimdi bak, şimdi atayım yine yanar.
Makine güzel. Hemen alışır abi. Hemen alışır.
Tütmeye başlayacak abi. Atıyorum şöyle. Bak. Gördün mü? Yanacak abi, hiç yolu yok. Şöyle şöyle başlıyor bak. Çıtır çıtır.
Kamkalara at.